Arkadaşlar hiç abone olmuyorsunuz. Videolara çok like gelmiyor. Abone de biraz çok ama yine de biraz daha abone olur diye düşünüyorum. Umarım bu videoyu beğenir, like atıp abone, kanalıma abone olursunuz. Onları yaparsanız çok sevinirim. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet, bugün sizlerle birlikte bir saniye arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. Evet, bu güncellemeye bayağı bir zaman oldu ve çekemedim. Çok özür dilerim. Bir dahakine daha erken çekmeye çekerim diye umuyorum. Şimdi şuradan şu arabamızı yarattık. Hemen gidelim. Ama yine de şunu, şunu yaratmak istiyorum. Vardı çünkü bu arabayla gidiyor. Evet. Şimdi şunu da beyaz yapalım. Şimdi arkadaşlar ilk güncellememiz buraya şöyle bir şey geldi ve burada temalar var. Evet. Game Pass'ten de böyle bir tempek geldi. yedi yüz elli Robux sizi alamayacağız. Ee, videoda alamayacağız. Belki alamayabiliriz hiç. Ama bakacağız ona. Sonra videoma. Şimdi ilk olarak şuraya koyalım arabamızı. Şimdi ilk olarak şu ışığıyla çıkalım. Buralara mesela şapka eklendi. Ya şu eklenmiş. Şapka eklendi. Ondan sonra saçlar eklendi bayağı bir. Mesela arkadaşlar bir tane saç var, şu değil. Şu saçı be seven var mı ya? Yorumlara yazsın. Ben çok seviyorum. Bunu da. Bunu arkadaşım seviyor. Bu ne ki ya? Sonra işte saça bir şeyler eklendi arkadaşlar. Gözleri de bir şeyler eklenmedi. Ama eklenseydi bir şey güzel oldu yani. Ya şu eklenmiş. Ya şu. Bu da eklenmiş. Aa iyi. Güzel. Sonra çantaya böyle bir şey eklenmiş. <laughs> Ha, Cadılar Bayramı için. Bu ne? Ha.
Arkadaşlar ben bunu bilmiyorum. Ha. Bu eskiden de vardı arkadaşlar galiba. Sonra bu gelmiş. Bu ne? Alır mı ya bu? Neyse arkadaşlar. Şunlar, şu da geldi. Büyük bir ihtimal. Başka bilmiyorum arkadaşlar. Burada şu şöyle bir şey gelmiş. Şu vardı zaten, ben bunu hatırlıyorum. Oha. Şöyle bir şey var mıydı hatırlamıyorum. Bu da var mıydı onu da hatırlıyorum. Şu X de var mıydı onu da bilmiyorum. Şunu biliyorum. Şu ne? Hı. Sonra kıyafetlere de bir şeyler eklendi. Buraya eklenmedi tabi. Buraya çok güzel şeyler eklendi. Mesela bir en beğendiğim söyleyeyim. Bu. Ve bu. Oha. Arkadaşlar sonra işte temalarda geldi. Mesela şu temaya bastığınızda gördüğünüz gibi buralara binalar geliyor ve gölge oluyor ya bura. Ha. Sonra buradan silebilirsiniz. Sonra ikinci temamıza geçelim, bedava olanlardan. Şöyle bir harita. Sonra bir tane daha bedava olan haritamız var. Evet. Şöyle bir. Hatta arkadaşlar size göstermek istiyorum. Şuradan bir şu arabamızı çıkartalım. İyi. iki yüz yapalım speedimize. Heh. Start. Finish. Tamam şimdi. Arkadaşlar bu arada bugün başka video da atacağım. O videoda da şey yapacağız sizlerle birlikte. Arkadaşlar ya da sürpriz olsun. Tamam, ben şöyle mavi olacağım. Tamam. Başla. Çok driftçi bir arabamız var.
Artık ya da bu kadar yeter. Başka yok. Arkadaşlar videomuz ya da dur ya. Size bir şey göstermek istiyorum. Bunu bilen var mı acaba? Arkadaşlar şu evde şuraya giriyor. Az önce şey yaptık ya. Bu arada buraya giriyor arkadaşlar böyle. Küçülüp girebilirsiniz. Ve şurada şöyle bir şeyimiz var. Şuraya beceremedim. Şimdi mesela evde saklambaç oynuyorsunuz diyelim. Şuraya gittiniz. Şuraya gir, çıktınız. Merdiven aldınız. Şuraya koydunuz. Zıp, zıplayamadım ama. Olmuyor. Şimdi şuraya koyacağım ben. Bak. Sonra çekeceksiniz arkadaşlar. Burada da öyle saklanacaksınız şöyle. Hatta hard. Öyle yapacaksınız. Sonra böyle ah. Ah. Kafam kaldı. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atıp yorum yapmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.